Zehra bir sorun mu var?
Yok yok, önemli bir şey yok. Öyle canım sıkıldı. Muhabbet etmek istedim.
Eyvallah. Bizimki mi sıktı canını? Bizimki.
Yine eski defterler açıldı.
Allah Allah. Allah Allah ya bu çocuk niye bunu yapıyor geçmiş gitmiş gün.
Yok yani öfkesi dinmiyor bir türlü.
Ne güzel günlerdi be. Nereden nereye geldi hikaye.
Güzel zamanlardı.
Şimdi o günleri düşününce yani senle Ömer'i insan bir garip oluyor.
Her şey bambaşka olabilirdi. Yani en azından ben öyle umuyordum.
Zehra, Ömer de böyle olmasını istemezdi.
Niye böyle oldu o zaman? Ya benim bilmediğim bir şey mi var? Ben bir hata mı yaptım? Neyi atlıyorum ben?
Heh, burası.
Biraz ağır.
Olur mu ya?
Zahmet oldu sana da Korkut.
Ya ne zahmeti. Beylikdüzü dediğin nedir? Şurası. Hem bir saat kırk beş dakikada geldik değil mi? Lafı mı olur?
Sağ ol.
Ne demek? Ne zaman ne istersen yenge. Zehra. Zehra.
Sen bu Korkut'a ne dedin? İyi davranmaya başladı bana.
Silahı var dedim. Plan yapma.
Neden?
Belki bir şeyler yeriz.
Yani yorgunum aslında ama bakarız. Haber veririm ben sana, konuşuruz.
Plan yapma. Gelip alacağım seni.
Hadi gidelim.
Yok ya bir önce konuşalım sonra gideriz. Konuşalım.
Ne anlatacağım?
Ne oluyor size? Öt bakalım.
Bir şey yok. Böyle bıraktığın gibi işte aynı.
Oğlum ben seni en son bıraktığımda sen kızı gırtlaklıyordun.
Abartma oğlum ya.
Neyi abartma? Senin yüzünden bütün mahalle Zehra'ya doldu. Tanıyan tanımayan kim varsa uyuz oldu kıza. Bak senin yüzünden bir de kıza gider yaptık ya. Çok ayıp oldu. Bir şey söylemiyorsun ki kardeşim. Söyle biz de ona göre davranalım. Yengen olur de bir şey de.
Bu gece anlatacağım.
Bak bak. Bak yine gizli ajan tripleri. Dökül sen dökül.
Sen bu akşam annenle Efkar babayı al. Benim söylediğim yere getir.
Ya arkadaş ben çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ya sen demedin mi Zehra'yı bu akşam yemeğe çıkaracağım diye? Lan yoksa...
Şş bak sakın kimseye çaktırma.
Allah be! Gel lan buraya aslanım benim ya.
Dur lan dur oğlum.
Aslan.
Sakin sakin.
Sakin bin arabaya.
Sakin.
Dur lan dur bin arabaya bin arabaya. Bin ulan bin bin bin.
Oğlum bak çaktırma kimseye var ya.
Korkut bir şey biliyorsan söyle ne olur. Bak benim için çok önemli.
Ben sana ne söyleyeyim Zehra? Ömer'in sana söylemediği bir şeyi ben sana söylersem bana yakışır mı?
Yani bilmediğim bir şey var.
Sen anla artık. Daha da bana sorma.